Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün oyun oynayacağız. Don't Touch Anything. Ama ben Steam'de oynamayacağım. Steam yok yazık ki. Abonem yüksek değil. Olsa her şey yapacağım. Pardon, şuradan şunu şöyle açıyoruz. Ben düğmeye dokunacağım. Bir kere daha. Ama ben dönmek istiyorum. Ben dönmek istiyorum ama. Buna yaptım. Yaptım. E. Var. Yaptık hemen. Restart. Moment. Hiçbir şeye tıklama dedi. Ben her şeye tıklayacağım. Ama şu düğmeler hariç. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Olmuyor. Ben basıyorum. Hah. Ben bir videoda şuraya açılıyor diye. Arkadaşlar Allah Allah. Hah. Ben burada nasıl yapacağım bunu? Aha. Ben bunu buraya kullanayım. Ben bunu buraya kullanalım. Allah Allah. Ha, restart'a bastım ben yanlışlıkla ama tamam. Sorun değil. Oha. Bozdum mu? Makineyi bozdum. Hiçbir şey tıklanmıyor. Mouse'umdan da görüyorsunuzdur. Allah Allah, bunu nasıl çözeceğiz? Bak. Allah Allah. Şunu nasıl açıyorduk? Ha. Tam o açacak yerine üstüne geldiğimizde açıyor.
Tabii ben ne yapacağımızı bilmiyorum. Normal Steam'i açsaydık belki bilirdim. Aslında bir ya tamam, bu yedek video olacak da tatilden geldiğim, bu arada tatilde video çekmeyi asla unutmayacağım. Yemin ederim orada çekeceğim. Havuza gireceğiz, denize gireceğiz. Yalnız çektirmek istemiyorum. Çok şey geçeceğiz, yapacağız. Kuzenim var, o biraz gıcık olacak ama sorun değil. Şimdi ben resmen bastım. Taktiği zaten patlatmıştık. Of arkadaşlar ne yapacağız? Yorumlara yazın. Bunda da bir şey yazamıyoruz. Mortal alakası yok. Arkadaşlar ben bir yerden kopya çekeceğim. Olmayacak. Burada ses gelmiyor mu? Allah Allah, ses gelmiyor. Çok garip. Bir dakika. Durun. Evet, buradan açmış olabilirim. Bana dalga geçmeyin arkadaşlar. Daha 20 abone ulaşmadan ben bu kadar şey yapamam. Normalde yapmam da. Tamam. Şu, şu, şu. Bir daha izleyeceğim. Ortası. Şu, şu. Derslerim. Dur. Restart açacağım artık. Arkadaşlar olmayacak ya. Şunu ben bir izlemek istiyorum. Oraya şu anda tutabiliriz. Aa, download var. 2 liraymış ya. 2 lira fazla değil arkadaşlar. Öyle demedim. O yüzden demedim. Şey anlamında. Bize vermezler mi 2 lira?
Bakıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu çözeceğim. Ben beynimi kullanacağım. Şu, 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 şu. Orta. İki yere orta. Orası, orası. Evet, bir şey olmuyor. Tekrar edeceğim. Ben beynimi kullanacağım. Pardon. O, O, O. Bir tane tıklıyorum. Bir tane daha tıklayayım bir dakika. Bu, bu, bu. Kaçırdım. Ha. İki kere ona tıklayıp ona kayıyor. Az bir kere hop hop. Hayır ya. Arkadaşlar ben de olmuyor. Ne yapıyorsunuz? Like mı atıyorsunuz? Abone mi alıyorsunuz? Ne alıyorsanız olun. Ama beni sevindirecek bir şey yaparsanız daha günde 2 video gelmeye yükseltebilirim. Bunu söyleyin. Ah. Hiçbir bir şey yok. ABCD'yi kullanıyorum. Harfleri şöyle şeylere harfleri basıyorum. Böyle. Şu an ben basıyorum da siz görmüyorsunuz. Hiçbir şey yaramıyor. Tamam. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bir sonraki videomuz daha da güzel olacağına söz verebilirim. Ama dakikadır videodayım. Gözlerim ağrıdı. Sizlerle bayağı bir şey yaptık. Sizi çok seviyorum. Like, abone, yorum atmayı unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bye bye.